Birinci galiba.
Al, seni de avlamama yollamayacağım. Al.
Kaç atışın kaldı? Bir tane uğraş atsın. Sayarak atıyor musun?
Hadi Halil. Halil 1. Yasir 10. 12. Halil 10. Sefa 0.
Üç tane mi attın? Tamam, bir tane attım. Tamam mı? Tamam, hadi gidelim.
Çek beni de çek. Evet arkadaşlar da çek.
20. Halil.
Adam ne attı be? Hadi Halil.
Abi şunu 2 saattir.
Sefa sonradan geldi, Halil yendi.
Bu adam bir de silahı var ha.
Ama ben sonradan çözdüm olayı. Şu anda var ya. Kaç bu? 30'da 25 yaparım.
Hesabını atalım.
Atalım.
Hadi hesabına.
Yasir 10 tane boşa mı gitti senin?
10 tane boşa gitmiş, 20 vurdu. Oo 13 tamam, Halil de çözdü. Bitti.
Şey nişan almadan yapacaksın abi, onu anladım ben.
Nasıl nişan almadın abi?
Tamam. Evet hesabını oynuyoruz arkadaşlar. Halil. Sende o kadar yürek var mı lan? Çeker misin?
Yanlış yapıyorsun.
Hep hocanı çekme.
Bak şimdi iddia var ya, kesin en kötü ben atacağım.
Biz hazır mıyız?
Halil iyi nişan al hadi. Yasir'cim sen yaparsın zaten. Sefa gidiyor
Ben
Hoca. Tamam.
Halil.
Hadi Halil. 12 yapman lazım.
Sefa sen niye çabuk bitti?
Ben de anlamadım ki ya. Niye böyle oldu?
Hızlı hızlı mı attın?
Aküsü bitti kardeş. Bir öncekilerde de gitmiyor muydu? Ben anlamadım.
Haydi.
Ha geç.
Onu vurdun.
Ay, Yasir'i de geçerse tamam.
Nişan alıyor mu?
Alıyorum tabii.
Abi ben almıyorum da nişan tutmuyor ki.
Abi zor. Adam oynamıyor. Şu arabada bizi.
Benim bitti ya.
Aa Halil kazandı. Hadi Halil.
Bitti, bitti.
Benimki çok boşa sıktı abi.
Benimki de. Hadi bir daha.
Hadi bakayım.
Yok abi tamam.
Hadi bir daha.
Şuranın az videosunu çek.
Teşekkürler, iyi günler.
Tamam çok yakın çekme. Benim kol bozuldu zaten.
We are.
Yok abi imkansız.
Beyler. Neyse. Ben 200 lira attım, 100 lirasını vereyim hadi ayıp olmasın.
İmkansız. İmkansız.
Nereden kapanıyor Yasir? Yasir.
200. Şu yukarıda.
Of git Allah
Yok tamam. Tamam.
Halil.
aşkına ya. Yeter
100 TL mi?
Al.
ya borç. O kadar zenginleştiniz
Kim açacak?
Şunu
Kim açacak
ya.
çek.
Yasir?
Hesabını oynayalım diyor. Gel.
Ya
Hayır ya. Yazık paranıza yazık ya.
Kayıttayız.
Allah aşkına
Sefa.
Bana ne yazdık Sefa?
ya.
Tamam hesap, tamam benimkine yazıksa o zaman ikimiz birlikte oynayalım.
Ben
Ama niye ikinize
İkimizinkine de yazık olsun.
karım para harcamama kızıyor.
yazık? Aynen yeter bence bu kadar. Yeter.
Hesabı ödül kumar oynuyor.
Burçin sen ne diyorsun hocam?
Burçin biz atalım mı Burçin?
Hesabını oynuyor mu?
Ne diyorsun?
Tamam.
Yok hayır
Atar mıyız?
Burçin yeneceğim, sen rahat ol.
hayır de.
Ya
Boşa 100 lira gitme.
Söyleyeceğim.
saçmalama yeter ya.
Yeneceğim. Hadi.
Hayır ya, Sefa'nın
Aslında doğru diyor var ya, büyük bir tuzak.
Bize çok teknik.
parası ya. Allah Allah.
3
Yani sen de.
Oynamak istiyor musun kardeşim hesabını?
aşamada füze almam lazım.
Oynayalım.
Oynayalım diyor Burçin.
Alalım bize. Ama bak Sefa izni almadan atmış.
Oynayalım diyor. Ben mutlu edeyim çocuğu.
Bir dakika.
Tamam da hayır onun parasına da yazık ya.
Ya parana yazık oğlum. 2 bira fazla
Hadi
Evet ya
içersin.
Yok
gelin de oğlum.
yeter.
bir dakika, bayanlar oynayacaksa oynasınlar.
Para yazık ya dünya. İşte adamlara dünyanın borcu var ya.
Biz atar mıyız biz?
Buyurun siz atın, siz atın.
Çok borcu var.
Ya
Çok
Evet
atsaydık ya.
Yasir'e
arkadaşlar korktuğu için iddiadan kaçtı.
Ay Merve ile at.
300 lira Yasir'e borcum var.
Kim kaçtı? Az bir dakika. Kim kaçtı arkadaşlar? Ben bir yere kaçmıyorum. Arkadaş kaçıyor.
Abi hanım rızası yok hanımı.
Hadi gel.
Burçin
Burçin sen az bir saniye, az bir dakika ya.
az 2 dakika Burçin.
Burçin sen şimdi kocana güvenmediğin için mi?
Bana bir dakika.
Hayır bak.
Bana güvenmiyor.
Onlar hesabını oynasın. <laughs>
200 lirası mı gidecek?
Burçin.
Merve'yle ben hesabını oynuyoruz.
Ya 200 lira 200 lira ya çocuklar.
Güvenmediği için.
Arkadaşlar az önce
Demiyor ki Yasir.
Burçin
Burçin'in kulağına eğildi.
Ben,
Hayır kabul etme dedi.
Canım arabada benimkine.
yani sen şurada burada o zaman şöyle bir olay var. Benim
bunun için para değil bu, tişörtçü bu. Bunun için para değil bu ya.
Ha.
Tamam.
Niye ya? Çoluğu çocuğu var Hadi yürü.
Tamam gel. Tamam daha yoksa hadi at daha yeter.
Neyse. Nasıl korktu gördünüz değil mi arkadaşlar?
Yeter de 600 lira verdiniz ya. Yazık günah ya. Boşu boşuna.
Eşine göster.
He.
Ben oynamıyorum.
Ben eşime göstereyim. Bu da fazla eşine.
Burçin
Ben sevmiyorum ben.
Burçin lütfen.
atış sevmiyor.
Ya
Flash'la bunu
Oyna be.
atıyor ama. Burçin.
Sevim geliyor mu Sevim?
Sevim atar, ben oynamayacağım.
Sevim gelsin.
Yasir parayı ben vereyim o zaman.
Sevim atar.
Hayır ya istemiyorum.
Burçin gel.
Sevmiyorum ben.
Niye?
Öykücüm buraya gelir misin?
Bıçak seviyor.
Tüfek tutmak şey tutmak bana.
Kalem tutmak istiyorsun. Yazım yazmak istiyorsun.
Aynen.
Hadi nasıl şey yapıyoruz lan?
Öykü gel Öykü.
Tamam. Ya.
Nereye gidiyorsun?
Yasir desene hadi oğlum desene.
Gel.
Kayıtta şu an. Başladı mı?
Kafaya mı nefes alıp şey yapıyorsun?
Çocuk gibi ya.
Nişan alınca olmuyor.
Acele etme Yasir, acele etme.
Tamam Burcu, ben kazandım zaten.
Şarjım bitiyor, ne yapıyor kameranın ya?
Benimkini vereyim.
Yusuf. Anam gözüm de fırlayacak şimdi. Hadi Yusuf hızlandı. Acele etmesene. Bitti.
Abi ağırdım ben ya.
16.
Aa.
Yine mi yenildik ya? 18'i vuran kim lan?
Video çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Yaklaştır oraya da yine. Bitti mi?
Al seni de avamama yollamayacağım, al. Bitti şarj.
Yusuf kesene bereket kanka.
Ne ya?
<laughs>
18.
Abi adamlar uçtu ya, ben niye? Allah Allah. Yok abi, ben gerçek hava atabiliyorum.
Eşitiz. Fark at.
Tamam abi. Keklik kotası alındı.
Hepsini vurdu herhalde.
Tebrik ederim.
İkinciyi de tebrik eder misin lütfen?
Seni de tebrik ederim.
Eyvallah.
Kankacığım seni de tebrik ederim. Kesene bereket.
Sen kaç?
Yusuf kaç attı?
12.